on ikinci testimizin ilk sorusunda birlikteyiz gençler. İki cümlenin en doğru şekilde birleştirilmiş hali hangisi onu bulacağız. İlk cümlemizi okuyalım. Otomobil kelimesi Fransızca'da kendiliğinden gezen anlamı taşımaktadır. Otomobil kelimesinin Fransızca'da bir anlamı varmış ve bu anlam kendiliğinden gezenmiş. Oto kelimesi zaten önemli bir kelime. Biz bu kelimeyi başka yerlerde de kullanıyoruz biliyorsunuz. E, otobiyografi mesela kendi hayatını anlatmak demek değil mi? Biyografi başka birinin hayatını. Ben bunu mesela biyografi anlatırken ve otobiyografi anlatırken şöyle veriyorum. Başına oto gelen bütün kelimeler zaten kendiliğinden yapan anlamında kullanılıyor. Otomatik çamaşır makinesi, işte otomatik vites değil mi? Kendi yıkayan, kendi geçen gibi. Bu oto kelimesi de önemli. Bunu atlamayalım. Tekrar dönelim sorumuza. İkinci cümlede de diyor ki otomobil ilk yapıldığında, ilk yapıldığında insan veya hayvan gücüyle gitmediği için, bir sebep sonuç ilişkisi var bakın burada. Kendiliğinden gidiyor gibi algılanmıştır. Ha, bu yüzden Fransızca'da kendiliğinden gezen anlamı taşıyor belki de değil mi? Bunu söylemeye çalışıyor cümle bize. Bakalım hangisini de doğru birleştirmiş. A'ya bakalım. İlk yapıldığında insan veya hayvan hızında gitmediği için. Hızla ilgili bir şey söyledi mi bana? Söylemedi. O zaman ben A'yı hemen atarım. Gerisini de okumama hiç gerek kalmaz. B'ye bakalım. İlk yapıldığında insan veya hayvan gücüyle gitmediği için kendiliğinden gitmiyor gibi değil, gidiyor gibi algılanan olması lazımdı. B'yi de bu yüzden atıyorum. C'ye geldim. İlk yapıldığında insan veya hayvan gücüyle gitmediği için kendiliğinden gidiyor gibi gösterilen, yakaladım kelimeyi, gösterilen demiyor. O yüzden bunu da atıyorum. İlk yapıldığında insan veya hayvan gücüyle gitmediği için kendiliğinden giden otomobil. Kendiliğinden gitmiyor, kendiliğinden gidiyor gibi algılanıyor değil mi? O yüzden bunu da atarım. Cevabım Edirne çıktı. Bakalım neden doğruymuş? İlk yapıldığında insan veya hayvan gücüyle gitmediği için kendiliğinden gidiyor gibi algılanan otomobil. Doğru değil mi? Fransızca'da kendiliğinden gezen demektir. Fransızca'da kendiliğinden gezen demektir. Tam olarak karşıladı. Cevabımız Edirne.